Bu arada Red Kids bugüne kadar hiçbir çalıntı şarkı yapmamıştır yani.
Zaman böyle yapalım.
En azından kemik kadro. Sonrası ne yaptı bilmiyorum.
<laughs> Senin şey hikayen acayipti ya. Şarkıyı dinlemeden aynı beat'i yaptığın var ya.
Aynen. Lil Pump'ın beat'i.
Acayip. Lil Pump'ın Drug Addict şarkısının aynıydı beat ya dedim.
Şu yolumuz yol değil çalıntı değil mi diyor. Bir dakika arkadaşlar. Bak şimdi bu konuya açıklık getirmek lazım. Bir. Lil Zey dediğin arkadaş, tamam mı? Yurt dışından, Amerika'dan gelmiş bir arkadaş, tamam mı? Orada zaten bu işin menbaında takılan bir arkadaş. Ben keza 20 yıldır <laughs> 20 yıldır bu işle uğraşıyorum ve kafamda milyar tane flow dönüyor, tamam mı? Ve kullanılan akorlar, algoritmalar bilmem ne, bunlar aynı sistemler olduğu için, tamam mı? Bu tip şeyler ortaya çıkabiliyor. Tam şimdi Arda'nın söylediği muhabbetin üstüne geldi yani. Mixtape dediği şey başka bir şey. Anladın mı? Bu tip bir şey benim imkanı yok ya, ben osuram yazıyorum burada zaten. Ne yapacağım? Bir de dinleyip şarkıyı mı kendimi uyarlayacağım amına koyayım? Giderim o beatlerim, onu yayınlarım zaten. Bedava canım şarkı yayınlamak istemiyor mu zaten?
Hı.
Siz güzel dinleyicilerime yeteri kadar freestyle mixtape yayınlamıyor muyum? Neden var olan şarkıyı Spotify'a koymak suretiyle çalıp çırpayım? He?
Yani helal para değil bu arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Nasılsa freestyle yapınca da çalıntı demiyorsunuz mu?
Peki ya nasılsa freestyle yapınca da çalıntı demiyor musunuz?
<laughs>
Demiyor musunuz ha?
Beat'i çalmışsın. <laughs> Hadi ya, çalmış mıyız beat'i?
Çırptım.